Bilgisayarınızda kullandığınız S S D'nin sağlığını, sıcaklığını ve kullandığınız zamana kadar kaç terabaytlık veri yazdığını görebilirsiniz. Evet, bilgisayarımızın başına geçtik. H D sentinel nokta com adresine giriş yapıyoruz. Açılan sayfada programı bilgisayarımıza indiriyoruz. Programı bilgisayarımıza kurduk. Program Türkçe arayüzüne sahip. Sol tarafta sistemimizde bulunan depolama birimlerini görüyoruz. Bizim sistemimizde iki adet M iki S S D, iki adet de fiziksel disk mevcut. İkinci sırada sistemin kurulu olduğu S S D var. Tıkladık. Performans kısmı şu anda yüzde yüz, yani mükemmel olarak gözüküyor. Sağlık kısmı ise yüzde doksan sekiz. O da şu anda mükemmel seviyede. Sağlık kısmı aslında iPhone'lardaki pil sağlığı gibi düşünebilirsiniz bunu. Tahmini kalan kullanım ömrü var. Bu ilginç bir detay. bin günden daha fazla olarak gözüküyor. Ve en önemli, şu ana kadar yazılmış toplam veri sayısı benim S S D'imde on yedi nokta doksan dört terabayt. Bu kadar terabayta göre bence sağlık yüzde doksan sekiz olması güzel. Kullandığınız S S D'nin anlık, bugünün ortalama ve maksimum sıcaklık değerlerini de görebilmek mümkün. S S D ile ilgili tüm detayları da disk bilgisi kısmından ulaşabilirsiniz. S S D'nin gramajına kadar detay verilmiş kapsamlı bir program. Benim bu programda en çok hoşuma giden şu ana kadar yazılmış toplam veri boyutunu görebilmek. Bu videoyu arkadaşına göndermeyi unutma.